Merhaba, bugün sizinle çocuklarda hem yazılı hem de sözlü olarak ifade becerilerini nasıl geliştirebiliriz? Özellikle üst düzey düşünme becerilerini ve bununla birlikte e, yaratıcılık becerilerini nasıl geliştirebileceğiz yönünde çeşitli etkinlikleri e, size sunmaya çalışacağım. Bunlardan birincisi e, yaratıcılık anlamında e, çocuklarda hem sözlü olarak ifade etme becerilerini geliştirme hem de yazma becerilerini geliştirme anlamında kullanacağınız hikaye oluşturma etkinliği. Burada her çocuk bir cümle söyleyecek ve e, diğer öğrenci, önceki öğrencinin söylediğini takip ederek e, bir hikaye oluşturacaklar. Bunu sınıf içerisinde bütün sınıfla birlikte uygulayabilirsiniz. Ev içerisinde ise aile üyeleriyle birlikte bunu gerçekleştirebilirsiniz. Bunu okul öncesi dönemde sözlü olarak gerçekleştirirsiniz. İlkokul birden sonra yazmayı ve okumayı öğrendikten sonra ise özellikle yazma becerileri noktasında da katkı sağlamak amacıyla hem yazılı hem sözlü olarak kullanabilirsiniz. Nasıl yapacağız? Şimdi burada görmüş olduğunuz bizim bir takım benim sınıf arkadaşlarım var. Necati'yi tanıyorsunuz. Bu da Voli, meşhur Voli. Bu da bizim kırmızı şimşek arabamız ve ben. Bunlar benim sınıf arkadaşlarım. Şimdi bu oyunun bir örneğini yapalım sizinle birlikte. Şimdi ben başlıyorum. Bir varmış bir yokmuş, evvel zaman içinde, kalbur zaman içerisinde tatlı mı bir filcik varmış.
Bu filciğin çok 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 büyük bir hortumu varmış.
Bu hortumuyla sağda solda öyle gezer durur, her şeye dokunurmuş.
Bir gün yine ormanda gezerken bu hortumu ağacın dalları arasına sıkıştırmış.
Şeklinde her öğrencinin hem katıldığı, eğleneceği hem de birbirini takip etmesi bağlamında dikkatlerini sürdürebildikleri hem de bu esnada yaratıcılıklarını geliştirebilecekleri bir hikaye oluşturma etkinliğini yapabilirsiniz. Ee, evde yine böyle benim yaptığım gibi oyuncaklardan da faydalanabilirsiniz ama seslerini mutlaka değiştirmeniz gerekiyor. Bir diğer adım ise özellikle birinci sınıfta yeni başlayan çocuklar için, yani yazma sürecine yeni başlayan çocuklarda yine böyle üst düzey düşünme becerilerini geliştirmek ve yaratıcılığını arttırmak anlamıyla ee, ilk önce kendi isimleri üzerinden çalışmalar yapabilirsiniz. Burada ne yaptık? Şimdi ben ilk önce kendi adımı yazdım, Dilek. Daha sonra karşısına da adımın tam tersini yazdım. Ve yeni kelimeler oluşturmasını isteyeceğim. Yani başı D ile başlayan, sonra K ile biten bir kelime yapmasını isteyeceğim. Böylece bu arayı dolduracak. Böylece hem düşünme becerileri gelişecek hem de bu esnada yaratıcılık da gelişecek. Mesela dik.
İle, lal, evli, kot şeklinde bunları ilk önce sözlü olarak e, ya, e, ifade etmesini isteyebilirsiniz. Daha sonra da yazma becerilerini geliştirmeleri anlamında araya bunu ne yapacaksınız? Bunları yazmasını isteyebilirsiniz. Böylece hem okuma hem yazma becerilerini geliştirecekleri hem de e, üst düzey düşünme becerilerini geliştirecekleri bir etkinlik olacaktır. Gördüğünüz gibi oldukça kolay. İlk önce kendi isimleriyle başlarsınız. Daha sonra bunu farklı kelimelerde de kullanabilirsiniz. Ya da bunu bütün alfabenin harfleri şeklinde de kullanarak yapabilirsiniz. Bir diğer etkinliğimiz ise konuşma baloncuğu karikatürler şeklinde. Ben bunu kendim hazırladım. Dört bölümden oluşturdum ve her bir bölümü numaralarını verdim, yani sıralamasını verdim. Ve burada bir hikaye örüntüsü oluşturdum. Ee, ve bunu ben yaparken rastgele yapıştırdım. Yani kafamda bir hikaye örüntüsü yoktu. Ee, çocuktan bu konuşma balonlarını doldurmasını istiyorum. Okul öncesinde sözlü olarak konuşma balonlarını doldurmasını isteyebilirsiniz. İlkokuldan sonra bu konuşma balonlarını ilk önce sözlü, sonra da yazılı olarak ifade etmelerini, yani yazmalarını isteyebilirsiniz. Mesela buradaki örneğim var. Oo, merhaba anne penguen, merhaba çocuk penguen.
Merhaba dede penguen.
Ne yapıyorsunuz burada? Karnımız çok acıktı, bize yardımcı olur musun? Diye doldurduktan sonra Dede penguen, ben bir uçan kuşa sorayım, o her yeri görüyordur. Yiyeceğin nerede olduğunu söyler. Dede penguen, dede penguen gak. Şu dağın tepesinde bir sürü yiyecek girdim, oraya görebilirler, gidebilirler. Oo, yaşasın, gerçekten de bu dağda bir sürü yiyecek varmış. Hadi yiyelim. Yum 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 yum. Oo, karnımız doydu, neşemiz yerine geldi. Hadi biraz denize girelim de rahatlayalım şeklinde bu hikayeyi hem sözlü olarak ifade etme becerilerini hem de yazılı olarak ifade etme becerilerini geliştirir. Aynı zamanda bir yaratıcılık ve üst düzey düşünme becerilerini de geliştirir. Bir diğer etkinlik ise farz edelim ki etkinliği. Oldukça basit. Bunu evde kendiniz birkaç kartla yapabilirsiniz. Sınıfınızda da bütün çocuklar için yetecek şekilde kartlar oluşturursunuz. Burada ben önlü arkalı iki tane kart oluşturmuştum. Ama burada tabii ki farklı düşünmelerini sağlayacak ifadeler olması lazım. Mesela biz dedik ki dinozorlar şimdi yaşasaydı ne olurdu?
Yani bunu çocuklarla hem sözlü olarak tartışabilirsiniz. Aynı şeyi birkaç cümleyle, özellikle ilkokul birden itibaren çok uzun yazamıyorlar biliyorsunuz, zamanla gelişecek. Ee, yazarak da cevaplamalarını isteyebilirsiniz ya da başka bir şey daha. Farz edelim ki ateş bulunmamış olsaydı ne olurdu? Yani çocukların dünyaya daha farklı bakmalarını sağlayacak, daha farklı düşünmelerini sağlayacak etkinlikler yapmamız gerekiyor. Bunlar oldukça basit yani. Yalnızca yazı kullanıyorsunuz. Belki şu kartları biraz böyle farklı şekilde yaparsanız hoşlarına gider ve bütün sınıf buna katılacaktır. Çünkü farklı konular. Bir diğeri ise e, hikaye kartları. Şimdi bu hikaye kartları benim elimde hazır vardı zaten ama e, hiç gerek yok yani illaki hazır almanıza. E, özellikle ben okuduğum dergileri atmıyorum ve onların resimlerinden faydalanıyorum. Bunların e, farklı farklı piyasada hazır satılanları var. Fiyatları da yüksek, hiç gereği yok. E, bunları kendiniz oluşturabilirsiniz. E, sınıfta da gruplar halinde bunu yapabilirsiniz. Evde de zaten bireysel çalışabilirsiniz. Kartları şöyle rastgele e, yerleştiriyorsunuz. Çocuğun düzeyine göre ilk önce iki kartla başlarsınız. Daha sonra kart sayısını art- artırabilirsiniz. Diyelim ki dört kartla başladınız. Ve bunlara bakarak bir hikaye oluşturmasını isteyebilirsiniz. Mesela bir varmış bir yokmuş, evvel zaman içinde, kalbur zaman içerisinde Necati e, bisikletini sürerken yolda birden bir balık görmüş. Aa demiş, balık kardeş sen yolunu mu şaşırdın? Senin bu yolda ne işin var demiş. Balık da demiş ki ya arkadaşlarla tenis oynuyorduk. Birden topu şaşırdılar. Topa vuracaklarına bana vurdular. Hop denizden fırladım geldim bu karaya demiş. Aa demiş, çok şaşırmış bizim Necati. E ne yapalım demiş, seni denize yeniden götürelim mi demiş. Ya demiş ben çok acıktım, çok acıktım. Bana yiyecek bir şeyler yapar mısın demiş. Oo bundan kolay ne var demiş. Gel sana demiş sahanda iki tane yumurta kırayım ve karnını doyur. Sonra da seni denize kavuşturalım. Şeklinde çocukların hem üst düzey düşünme becerilerini geliştirici hem de yaratıcılıklarını artırıcı bir çalışmayı sadece bu kartlar üzerinden yapabilirsiniz. Bir diğeri de hikaye küpleri. Bunların şeyde piyasada <laughs> oldukça pahalı şekilleri var. dokuz tane küp şeklinde yapıyorlar, böyle zar şeklinde. Hiç gereği yok. Bunlar oldukça basit malzeme. Evdeki herhangi bir kartondan siz kendi küplerinizi yapabilirsiniz. Ben de zamanla pek çok kartım vardı. Onları bekledim ve biriktirdim. Üzerlerine çeşitli resimler yapıştırdım. Gördüğünüz gibi.
Ee, ve bu resimleri şimdi böyle, ben dört küp kullandım ama bunlar dokuz küpe kadar kullanılıyor. Yani çocuğun seviyesi arttıkça siz istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ee, ve şimdi bunu çocuktan küpleri atmasını isteyeceksiniz. Ve ha, üstte kalan neyse ona göre hikayeyi anlatmasını isteyeceksiniz. Şimdi yine diğer kartlarda olduğu gibi üste gelen e, hikaye, e, kart resimleri üzerinden hikayemizi oluşturalım. Yine işte bir varmış bir yokmuş tekerlemesiyle rutin bir şekilde başlıyoruz. Hem çocukların bu tekerlemeleri söylemeleri dil becerilerini de geliştiriyor. Onun için kullanmanız lazım. İşte az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. İşte ben anamın beşini sallarken babam düştü beşikten, anam düştü eşikten. Mutlaka bunları kullanmanız gerekiyor. Çocuğun dil becerilerini geliştirmek anlamında. Hele ki okul öncesinde e, mümkün olduğunca bu tür söylemleri kullanmak gerekiyor. Çünkü birinci sınıfta biliyorsunuz konuşmayla ilgili pek çok problemle e, karşılaşıyoruz. Okuma esnasında daha da bu bariz bir şekilde gösteriyor kendini. Bu girizgahtan sonra böyle bembeyaz çok güzel bir at varmış. Bu at hmm, o kadar hızlı koşuyormuş, o kadar hızlı koşuyormuş ki hızını alamamış ve kendini birden Kuzey Kutbu'nda bulmuş. Aa, o da ne? Kuzey Kutbu'nda ben ne yapacağım diye düşünürken karşısına bir kızla penguen çıkmış. Merhaba demiş onlara. Bu sesleri çıkartacaksınız. Çocukların çok hoşuna gidiyor. Yani etkileşimli olduğu için e, o olayın içerisine giriyor. Sizden gördükçe çocuk da kendisi bu hikayeyi oluşturdukça kendi de o sesleri kullanıyor. Dolayısıyla çocuklara sizin bu sesleri ne yapmanız lazım? Ses farkındalığı kazandırmak anlamında özellikle okul öncesinde e, mutlaka kullanmanız gerekiyor. E, merhaba kardeş, seni buralarda gördüğüme çok şaşırdım. Sen nasıl buraya geldin? O arada söze penguen girer. Evet, ben ilk kez burada senin gibi güzel bir at görüyorum. Ya ben çok hızlıyım. <laughs> Yolumu şaşırdım. Çok hızlı gelmişim. Uçarak uçarak gelirken kutuplara gelmişim. Ama burası çok soğuk. <laughs> Gel sana o zaman bir çay verelim. Sıcacık, içini ısıtır demiş. Hemen bunlar kendi iglolarına gitmişler. Hemen tatlı kız ona bir çay yapmış ve üçü birlikte çay içerken çayla birlikte ısınan, ısınan, ısınan at birden bir çocuğa dönüşmüş. Aa, o da ne? Oysa ki o bir at değil, bir çocukmuş. Kötü bir cadı onu bir at haline getirmiş. Sıcakla birlikte eski haline dönmüş şeklinde o an aklınıza ne gelirse e, ifade edebilirsiniz.
Siz bunları kullandıkça çocuklar da aynı sizin gibi e, çok yaratıcı bir şekilde bunları kullanabiliyorlar. Kendilerini daha doğru düzgün ifade edebiliyorlar. Ve bunları bu ifade ettiği şeyleri yazıya dönüştürmesini istediğinizde de aynı zamanda yazma becerileri de gelişiyor. Mutlaka çocuklarda üst düzey, düzey düşünme becerilerinin, yaratıcılık becerilerinin geliştirilmesi lazım. Gördüğünüz gibi bu materyaller oldukça basit. Sadece e, bu olaya doğru bir anlayışla yaklaşmak yeterli olacaktır. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum.